Sen, sen, sen bunu planlayıp mı şey LOL girebileceğimizi düşünmüştün?
Ya. Ya ayıp ve günah be.
<laughs> Kanka esasen şey yapalım.
Ka- kaç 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 düşünmüştün? Kaç düşünmüştün kanka?
altı bu altı bugün altı yarın.
Enes yok yani.
Bana neresinden ya?
<laughs>
<laughs>
Varım ya, ben gidiyorum.
Üç kişi mi?
Go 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 go. Hayda bu ne?
Mervan gelir yarın.
Merhaba. Gelir mi?
Oha lan dimdik.
Aynen dimdik yalnız.
Oğlum bu ne lan böyle?
Ben bıraktım, kendisi gidiyor.
İşte buna dünyanın en dik rampası diyebiliriz.
Vallahi harbiden öyle.
<laughs> Abi çok güzel ya, güzel.
Ya ama en başında F bir almayı şey beceremedim. Unuttum çünkü bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Neyse.
Başta oynarız.
Yaparız artık.
Ba bir daha oynayalım o zaman kanka.
Checkpoint almadan <laughs> yeniden başla.
Çünkü bir, birinci değilim yani o yüzden.
Yok ben ben girerim sonra videoyu atmadan önce çekerim, merak etmeyin siz. Çok düşüncelisiniz, teşekkür ederim arkadaşlar.
Dans. Bak şimdi olsa tam çarpmıştım, ölmüştüm.
Öyle ölmem ben.
Oğlum ölümüne yarış yapıyoruz ha.
Amına.
<laughs> Artık yapmıyoruz.
<laughs> Enes ya.
Ya bir tane direk var Allah için, nasıl kırılmıyor orada?
Normal edit yapıyoruz.
İki araba çarptı.
Ya harbiden ya. İki tane <laughs> ama ama sen de yani Enes.
Biz Vales'le yapıyoruz oyunu.
<laughs> Orada yanında üç tane duvar yıkıldı. Bir tane direkt ayakta duruyor ya. G T A'nın fiziklerine hayranım bu, bu yönden. Şöyle ufacık bir şeyler kıpır kırılmıyor yani. Tekerleğe çarpıyorsun falan. Olduğu yerde kalıyor.
<laughs>
Ara- araba kırılıyor, tekerlek kıpırdamıyor. İnşallah G T A altıda bunlar hep.
G T A Physics. Bakalım G T A nasıl olacak.
Ah, aşağı düşüyordum. Aşağı düşüyordum.
Önümüzdeki beş sene sonra bakarız veya yedi sene sonra.
Keşke G T A altı çıksaydı artık yani. Yeterince zaman önce çıktı zaten G T A beş. Oğlum iyi ki durdurmuş lan buradan, öyle bir öldürdüm ki yani.
Onun amacı o zaten kanka, merak etme.
Şaka maka G T A beş çıkalı dört yıl oldu mu?
iki bin on üçte çıkmadı mı?
Oldu. Oldu sanki. üç veya dört yıl oldu galiba.
üç sene mi oldu? Neredeyse dört olacak işte. Bayağı oldu oğlum, niye altıyı çıkarmıyorlar? Trailer'ı bile yok ortada amına koyayım. Lafı bile yok hatta.
Abi çıkalı dört yıl olmadı lan.
Aynen ya, hiç lafı bile yok.
Ne dedin ne?
Bilgisayar, bilgisayar çıkalı ne kadar oldu?
Ha,
Bir buçuk
Ne oldu lan bana?
bilgisayara çıkalı bir buçuk falan oldu aynen.
falan.
Bayağı geç çıktı bilgisayara.
Nisan'da çıkmıştı.
dört senede bir çıkarıyorlar.
Bilgisayara çok geç çıktı şerefsiz.
Bu kadar mıydı oğlum yarış?
Oğlum araba takla attı lan orada.
Evet bu kadardı ve ben ikinci oldum.
<laughs> Bırakacaktım da.
<laughs>
Lan araba takla attı, benim ikinciydi.
İleri yetiştim.
Watch out for this. Boom hey. Vales.
Efendim?
Araban bizimkilerin yanında kötü kalıyor be kardeşim.
Biliyorum.
Ben E T R bir almadım bu sefer.
Neden E T R bir almadın ki?
Sizin kadar iyi olamam ki. Özellikle senin kadar iyi olamam.
E T R bir
Ya bir, o,
Kimse olamaz.
almadım bu sefer.
o, kıs, o kısma odaklanma zaten. Sen Reaper mı aldın?
Beş.
Evet.
Muhammed sıçtın ya. Enes beni de
Biliyorum.
İyi attım ben.
götürüyorsun güzel kardeşim,
Hepsini attım kanka
Aynen.
beni de götür.
yoldan.
Bizi ne, niye götürüyorsun Enes beraber?
Aa Baturay oradaymış. Ben Vales sandım onu.
Evet. <laughs> Hepsini attım derken içinde ben de dahildim onların.
Baturay çekil önümden.
O yüzden hoş. Sakın! Kafanı sikeyim.
Ya beni ki öldürdü Vales ya. Sen sana
Sen beni öldürmeye çalışmadın mı az önce?
Vales.
Baturay sana yapmayacağım.
Tamam tamam o zaman sakinim. I'm, I'm sakin boy. Enes kaçıncısın? Enes?
ya şerefsiz öldüm ya. Ya
Kaçıncısın?
Sen benimsin Enes şimdi.
checkpointleri de alamadım. Yine sonuncuyum.
Sen benimsin.
Sonuncuyum.
Oy Vales ne güzel kaza yaptın.
O düzelttik beni sağ ol.
Baturay, Baturay döşe proxy Baturay.
Adam.
Nasıl?
<laughs>
<laughs> Yeter ki iste.
Döşe proxy. Ya <laughs> şerefsiz abi.
<laughs> İntikam aldı senden.
Sen benimsin.
Baturay sen de biraz daha döşe Baturay.
Vales. Vales proxy dışı.
<laughs>
Vales proxy dışı Vales.
Mami de Mami sen de işte.
Eee bir daha patlattım.
Ya Mami amına koyayım senin ya.
<laughs> Vales proxy dışı Vales.
Mami bana bir şey yapmadı.
Vales kafana sokayım ama sen de hiç
Evet ben onun arkadaşım.
Her yere koymuş amına koyduğum ya.
kimseyle takım arkadaşı olmak istemiyorsun ya. Ama kaşınıyorsun ya.
Baturay da arkadaşım.
Vales kaşınıyorsun ya.
Tamam Enes bitti.
Ayıp Baturay.
Kaşınıyorsun oğlum ama ya.
Minik roket atacağım.
<laughs> Sen, seninle dost olmak için uğraşıyorum diyorum.
Ya amına koyayım senin ya.
Proxy koy diyorum. Dinlemiyorsun. Ben gittim. Olmadı. Vales. Şimdi sakin ol evlat.
Efendim.
Sakin ol. Çok güzel yanlıyorsun. Araban çok güzel. Şerefsiz. <laughs> Beni patlatacaktı yine.
Geçemedim ya.
<laughs> Elimi bile kıpırdatmadan seni havaya uçurdum. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum, biliyor musun? Burası zor arkadaşlar, lütfen.
Sen Baturay'sın.
Lütfen <laughs> bu olay. Harbiden ha. O neydi oğlum, ben sana hiçbir şey yapmadım. Sen nasıl patladın bilmiyorum. <laughs> Acaba burada proxy mi vardı, attım unuttum. Arkadaşlar lütfen Wallride'e fokuslanın. Wallride kolay değil. yirmi dakika uğraşırız.
<laughs>
Patlatmayın birbirinizi. Patlatmayın birbirinizi. Gözünüzü seveyim.
Yavşak.
Ama ben ne diyorum, siz ne diyorsunuz ya?
Ya Enes araban önümüzde.
En arkadaş olabiliriz.
Şaka yaptım. Wallride çok kolay amına koyayım.
Girdik birbirimize.
Bokumu yiyin.
Bak sana bir daha bir şey yap. Yap.
Dalyaraklar.
Tamam artık yapıyorum.
Bokumu yiyin.
Yavşak sen kimin mi yapacaksın?
<laughs> Sen de bitiremiyorsun ki.
Dalyaraklar.
Ne içiyorsun ne?
Tamam peki giremedim ki.
Geçin buradan şimdi. Şerefsizler.
Enes arkadaş olabiliriz.
Aa!
Pezevenkler. İbneler.
İşte.
Ama onu sen sev.
<laughs> Enes arkadaş olabiliriz dedi, havaya uçurdu amına koyayım.
<laughs>
<laughs> O beni patlatmaya çalıştı.
Vales'le arkadaş olmamı Vales'le arkadaş olmamamız gerektiğini anlıyoruz buradan.
Ne kadar öldüm ya.
Enes sana ne oluyor Enes? Havada zıplatıyorlar seni kardeş.
Kanka ya.
Kaç kurtar kendini oralardan.
Bilemiyorum ki Valorant'ta.
Yap yapan var mı?
Ne var mı?
Yapan.
Ben yaptım.
Ben.
Baturay yapmıştır.
Harbi mi?
Ben yani adamsın bak, yapmıştır diyor çünkü hani biliyor ki sen de
Kanka ben de yaptım kanka.
Yapamadım.
adamsın. Sen de adamsın.
Baturay D N F, Baturay D N F.
Haydi go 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 D N F yapalım.
D N F bırakalım.
İkisini birden koymuş.
D N F bırakalım.
Go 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 go. Yetiş. Oo, hem de patlatmışsın onları. Bekle, ben onlara şimdi arkadan yetişeceğim, havaya uçuracağım onları. Vales seni uçurmayacağım.
Oğlum bu arada nasıl giriyorsunuz lan?
Vales seni uçurmayacağım, şaka yaptım.
Hani alttaki şeye çarpıyor.
Adamsın Baturay.
Hop. Kaza böyle dojlanır arkadaşlar. Kaza böyle dojlanır.
Amcıklar size.
Kaza işte böyle dojlanır.
Baturay geldi bile.
Nasıl bastın lan ona?
Totoşunu sikeyim Muhammed.
Baturay yapabildiler mi Baturay?
Artık küfürleri bir kat daha nazikleştiriyorum.
Ama o kadar da yemedim.
Evet şu an ikinci turdayım ben yaptım ikinci turda bitirdim finish line önündeyim.
Küfür, küfürlerden küfürlerden şikayet aldığım için nazikleştirmek kararı aldım küfürleri. Muhammed güzel totoşunu bir kere daha şey yapayım.
Oha! Onu, onlar Enes için yemin ediyorum Enes için sen nasıl basıyorsun?
<laughs> Muhammed. Yapma Muhammed.
<laughs>
Ben yoktum ki, nasıl benim için koyuyorsun lan?
Da, daha daha fazla tut, totoşunu şey etmek istemiyorum Muhammed.
Arkamdaydın o zaman. Dojlamışsın.
Baturay'a da onları D N F bırakalım Baturay.
Gidemiyorum ki.
Şerefsiz.
Patlatıyor hayvan.
Öldürdüm. Mami'yi öldürdüm.
Nasıl öldürdün lan?
Öldürürüm ben.
Bir şeyler koymuştur.
Sen yapmadın mı oğlum onu?
Yapmıştım tam yaptıktan sonraki yere koymuş.
Ha, sticky. <laughs> Oo.
Ama checkpoint almıştım.
Oo. Ha tüh.
Ya şerefsiz ya.
Oo bir daha öldürdüm.
Nerelere koymuş lan? Bir de kenardan kenardan gidiyorum yine.
Üzülmeyin arkadaşlar. İyisiniz, iyisiniz. Oo, ben bir daha geldim. Yaptın mı Vales?
Hayır.
Neden?
Giremiyorum ki.
Nasıl giremiyorsun?
Alttaki şeye çarpıyorum.
Hangi attık şeye?
Girerken.
Geçmiş olsun kardeşim. Ben de nasıl yaptım
Niye
Baturay
bilmiyorum sağlam
Beyaz bir şey var.
çarpıyorsun?
hızlı yap, D N F bırakalım Baturay.
bedava.
Tekte yaptım kanka. <laughs>
Güzel.
Çünkü çünkü
Batu'yu izleyip yapmaya çalıştım ama yarısını verdim.
kanka devam et, devam et. Ben benim önüne kalmaya devam et, olacak.
Yani farkındayım.
Oğlum, <clears throat> roket varmış ya elimde. Arabamda. Boost basacağım diye bir bastım. Roket fırladı.
Sıksana Enes'e.
Ne yapayım?
Enes'e sık.
Enes'e sıkmam.
Ya şerefsizsin sen, tam düzgünce yapıyordun.
Yani şerefsizsin sen.
Pezevenk! Pezevenk!
Şerefsiz.
Patlattın beni.
Şerefsiz. Şerefsizler, rahat bırakın.
Bak içten söyledi lan.
Rahat bırakın şerefsizler.
Ya oğlum nasıl patlattın?
Devam et Enes, devam et, devam et.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Enes.
Amcık!
Enes yapabilecek misin Enes?
Evet kendin yap, bana saldırma ya, git yarışını yap amına koyayım. Pezevenk misin sen?
<laughs> Enes çıldırıyor.
Lan onları D N F bırakacağım lan, siktir git lan.
Bunu sen yaptın.
Sünger Bob çıldırıyor.
Enes benimle arkadaş yalnız.
Sünger Bob çıldırdı.
Lan Allahsız!
<laughs> Bir dakika bir dakika arkadaşlar.
Köpek!
Ben bunu burada bitiremem. I'm coming back. I'm coming home. I'm coming home.
Oğlum. <laughs>
<laughs> I'm coming back bitches. I'll be back.
Allahsız herif! Lan şerefsiz!
Adamsın be Enes be.
Adam mısın sen? Adam mısın?
Adam adam mısın Vales? Adam mısın Vales? Hani bizdendin?
Oğlum ben bir daha bu Reaper almayacağım ya, çok berbat.
Köpek!
Forever Gamers Muhammed'i mi seçtin bize?
O kadar nasıl girdin?
Köpek!
Hadi Forever Gamers Mervan olsa neyse.
Yaptım Baturay her şeyi ben
Otur alt F dört çekebilirim
Baturay
şerefsiz herif.
Şaka
istiyorsan.
ben sana bırakmam.
yaptım, şaka yaptım.
Yaptım kanka, yaptım.
En azından Before, Before Ever Gamers'ın
Yaptın mı?
Baturay yaptım.
videona geliyor kankam.
Yaptım.
Tamam.
Bir alt F dört atarım.
O zaman gidiyorum. O zaman finish line'a geri doğru döndüm.
Yaptım kanka, bitir yaptım.
Baturay, eğer beni D N F ederseniz alt F dört çekerim.
Finish line'a dönüş. Adam hayır.
Çek lan.
Ciddiyim çekerim.
Çekme.
Mal mısın lan sen?